<laughs> Dönmüyor, bakmıyor ya.
Dur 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 dur. Vay namussuz vay. Vay namussuz.
Nasıl bakıyorlar? Abi, şey abi şunlar bize nasıl bakıyor bak hele.
Bakarlar.
Bilirler, yabancı hemen bilirler.
Biliyorlar mı?
Oo, bilirler.
Üşüyor, üşüyor.
Allah Allah.
Bir şey yok.
Yine bir şey yok.
Güneşi. <laughs> Vallahi üstün başın tüm batırdı seni.
Vallahi değiştirir olsun.
Vay be. <laughs>
Vallahi bakmıyor. Şey abi vallahi bakmıyor sana var ya. Bakmıyor, bak bak bak.
Bak bak bak.
Vallahi arkasını dönüyor ha. Şuna bak hele.
Vay namussuz bak.
Ha. <laughs> Çok güzel ya. Ne kadar güzel öyle.
Ulan buna durmadan adam
<laughs> Sakarna bak hele sakarna.
Hmm.
durmadan bakar lan.
<laughs>
Durmadan bakar. Bu öyle işiyor lan. Bak büyük çişini yapıyor.